Göründüğü gibi değil yani yaşında, hani yaşı büyüktür ama yani.
Tamam. Bir maddi sıkıntımız da yok değil mi Karabük'te?
Evet, maddi sıkıntımız hiç yok.
Oh, çok güzel. Peki o zaman.
Yorum alabilir miyiz?
Ne olacak?
Songül Hanım pardon, Alaaddin Bey'den yorum alabilir miyim?
Tabii mikrofonumuzu ver.
Alaaddin Bey'den alacağız. Olmadığını göstermek istiyor, oynamak istiyor.
İstiyor.
Teşekkür ederim.
Yani sen bilirsin Satılmış amca, olur.
Utandırma bizi de.
Küçük bir aramız var o zaman, ondan sonra bak.
Devam ediyor ve konuşuyoruz hala maşallah anlat. Keyifli dolaşan evin içinde bir hanım olsun. Nasıl ben yaşımı aldım oturtturayım. Niye bir hanım 25 yaşında bir beyle evlenemiyor?
Hoş geldiniz Melek Hanım.
Geldim.
Evet.
Tabii olursa olmaz.
Melek kızımız Tranç Bey'e talip.
Mehmet Bey Trakyalı olduğu için, güler yüzlü olduğu için Trakyalılar güler yüzlü
Evet.
Yapma be ya.
oluyor.
Siz de mi Trakyalı?
Ankara'da olabilir ama Ankara değil, deniz kenarları olsa iyi olur.
Evet.
Beyaz tenli kara kaşlı kara gözü var mıdır ya? Genelde kara kaşlı kara gözler esmerdir ya. Ve evet Mehmet Bey'e döneceğiz.
Evet Mehmet Bey, burası Türkiye'nin en büyük stüdyosu.
İstiyorum.
Evet. 60.